Merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Öncelikle herkesin sağlığı ve saati yerindedir. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Yeni bir haftaya başladık. on on altı Mayıs haftasının enerjilerine bakacağız, olasılıklarına bakacağız. Bakalım siz yengeçler için kartlar ne söyleyecek? Yükselen ve ay burcunuzu da izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. En azından bir bakın, bir test edin. Bu arada Mayıs ayının genel tarot yorumları kanalımda var. Oynatma listelerinden çok rahatça ulaşabilirsiniz. Evet, hadi bakalım sevgili yengeçler. Yengeç burcu. Yengeç burcu için enerjiler nasıl, kartlar ne söyleyecek? Seçelim bakalım şöyle. Evet, bir, iki, bir de buradan alalım. Yengeç burcu. on on altı Mayıs enerjileri. Yengeç burcuna niyet ediyorum. Doğru rehberlik vermeye niyet ediyorum. Evet, enerji kartlarımızdan da seçelim bakalım yengeçler için. Aa, şuradan alalım. Bir kart daha alacağım. Şunu aldık. Tamam. Aa, çok güzel. Talih çarkı majör bir kart. Bolluk bereket saçan bir kart. Çok güzel yengeçler. İlk kartınız, yani haftanın ilk enerjisi talih çarkıyla, çark kartıyla güzel enerjileri verdi size. Üst otorite tarafından, yani ilahi tarafından başlatılan bir durum. Şansların ve fırsatların sizin yanınızda olduğunu söyleyen bir kart. Yönetici gezegeni Jüpiter olduğu için Jüpiter'de bolluk, bereketi, büyüme ve çoğalmayı temsil ettiği için gerçekten de bu haftaya bolluk, bereket enerjileriyle giriyorsunuz. Çok güzel. Tabii burada çark kartıyla şanslar ve fırsatların da karşınıza çıkma olasılığı çok yüksek. Birden fazla şans, fırsat da çıkabilir hayatınıza bu ara, bu hafta. O şansları iyi değerlendirmek de size kalıyor. Yani üst otoriteden gelen ilahisel bir durum, çark kartı, o çark çevriliyor ve bir yöne gidiyorsunuz ve orada da güzel şanslarla, fırsatlarla karşılaşmak sizin elinizde. O fırsatları yakalamak sizin elinizde. Yani karşınıza gelen fırsatı, ayağınıza gelen fırsatı lütfen bu hafta Görmezden gelmeyin. Fırsatlarla dolu bir hafta sizler için gerçekten de talih çarkı. Bolluk, bereket, büyüme enerjileri sizinle bu hafta. Ee, sadece bolluk, bir e, bereketi lütfen e, hani iş, kariyer ya da e, bolluk, bereketle temsil e, söyleyemeyiz. Burada e, belki hayatınıza girecek bir aşk da olabilir. Bir adım da olabilir. Atmak istediğiniz adımlarla alakalı şanslar da olabilir sevgili yengeçler. Evet, para ikilisi kartıyla biraz sanki para konusunda dengelemeler yapıyorsunuz ya da parayı dengelemeye çalışıyorsunuz. Belki bazı arkadaşlarım biraz böyle fazla harcamalar yapmış olabilir. Kredi kartlarına fazla yüklenmiş olabilir. Sanki bu hafta biraz dengeleme çalışmaları var. Ama yanında da talih kart, talih çarkı kartı çıktığı için o dengelemeleri e, dengelemeler konusunda daha doğrusu şanslar, fırsatlar sizinle olacak. Yani talih çarkı bolluk, bereketi de temsil ettiği için belki evet geçmiş haftadan ya da daha önceki zamanlardan böyle biraz sıkıntılar olabilir hayatınızda para konusunda dengelemelerle alakalı ama talih çarkı sanki imdadınıza yetişmiş, bolluk bereketi de beraberinde getiriyor. Yani eğer sıkıntılarınız varsa, şu anda biraz sıkıntı çekiyorsanız parayla alakalı, bolluk bereket gelecek sana diyor. Ama tabii ki temkinli olmak, bir şeylerde fazla böyle harcamaya, çok fazla harcamaya gitmemek. Mesela ihtiyacınız olmayan şeyleri almak gibi, boşu boşuna israf etmek gibi. Bunlardan biraz uzak durmanız değerli olacak ki o dengeleri, e, para konularıyla alakalı o dengeleri tutturun. Yani bu para konusuyla değil de başka durumlarla da alakalı olabilir. Belki ilişki dünyanızda da e, dengeler e, pek yolunda gitmiyor, dengesizlik var. Belki bazı arkadaşlarım da e, aşk hayatında ya da işle, kariyerle alakalı sıkıntılı bir durum varsa bununla alakalı da e, biraz böyle hani dengesiz olan ne varsa hayatınızda onunla alakalı bir dengeyi tutturma enerjileri var sanki. Biraz çok fazla çalışma, eş zamanlı fazla şeylerle uğraşma da olabilir hayatınızda. Böyle biraz sanki yoruyorsunuz kendinizi çok fazla böyle e, işle alakalı özellikle e, işte çok zaman vakit geçirmek, çok fazla işkolik olma enerjilerini de kapsar bu kart. Buna biraz hani dikkat etmek. Belki kendinize bile zaman ayıramıyorsunuzdur bazı arkadaşlarım. Kendine ve ailene de zaman e, yani zaman yarat, onlarla da birlikte ol diyen bir karttır. Bakalım üçüncü kartımız ne çıktı? Evet, yeni başlangıçlar değnek asıyla. Yani şu anda idealleriniz doğrultusunda e, sanki böyle ayağa kalktınız ve o adımları atıyorsunuz. Çünkü değnekler başlangıçtır. Başlatma enerjileri var sevgili Yengeç burçları. Şu anda kafanızda e, ne düşünüyorsanız, şunu mu yapsam, bunu mu yapsam diye ya da belki tek bir seçenek üzerinde duruyorsunuz, bilmiyorum ama değnek ası diyor ki artık harekete geçme zamanı. İsteğin neyse, fokuslandığın şey neyse, hayata geçirmek istediğin şey neyse buna karşı artık o adımı at diyen bir karttır ve aslarda şanslar, fırsatlar gelir her zaman as kartlarında. Hem burada şanslar, fırsatlar var hem de değnek asında şanslar, fırsatlar var. Sevgili yengeçler, bu haftayı adım atma konusunda atalet halinde olmayın lütfen. O adımları atın bu hafta çünkü çok güzel şanslar olacak. Belki bir işe kabul edileceksiniz. Hani bir adım atıp bir iş görüşmesinde bulunup yeni bir işe başlama olabilir. Yani yeni adımlar atma. Belki ikili ilişkilerde olabilir yeni adımlar. Ama o adımları atmaktan çekinmeyin. Hayatınıza neyi çekmek istiyorsanız siz de o adımları atın ki size şanslar, fırsatlar gelsin. Alt desteği de güzel bir kartla açtık bakın. Kalp tutan, tutan kadın. Sevgi e, olarak, aşk olarak hayatınızda yeni gelişmeler olabilir. Tabii kocaman bir kalp var bakın burada. Tabii ki muhakkak ki aşkı temsil ediyor. Yeni başlangıçları temsil ediyor aşk hayatınızda. Ee, ya da hayatınızda biri varsa artık böyle e, evlilik kararları olabilir, nişan kararları olabilir, birlikte yaşamak olabilir artık sizin düşüncenize göre. Ama sevgi dolu günler yakında diyor kalp tutan kadın. E, aileyi, e, bir aile kurmayı söyler, sevgiyi söyler. Belki ailece geçireceğiniz güzel e, zamanlardan da bahsedebilir ama kalbini size vere, vere, vermiş, pardon. <coughs> Verebilecek birinden de söz edebilir. Bir yandan da bakın bir konuyla alakalı sanki e, kaygı çalıştırıyorsunuz burada. Kaygı enerjileri var, biraz e, endişe enerjileri var. Bu kart aslında e, şunu bize temsil ediyor. Aslında kaygılanacak çok önemli bir şey yok. Hani tamam belki bir şey var ama çok önemli bir şey yok. Sen bunu, bunu büyütüyorsun da diyebilir. Buna karşı dikkat edin. O enerjide fazla kalmamaya çalışın. Çünkü kaygı, stres enerjileri, endişe enerjileri sizi daha da düşük frekanslara yönlendirir. Hani burada evet hayatınızda bir şey varsa onun çözümüne odaklanın. Yani burada oturup böyle kendi kendinize düşünüp böyle e, kötü senaryolar kuracağınıza ayağa kalkıp ben bunu nasıl düzeltebilirim Diye e, buna bakarsanız çok daha iyi olacak sizler için. Evet. Minnet ve şükür içerisinde kalmak çok değerli. Kaygı, kaygı, endişe enerjilerinden kurtulmak çok değerli. Biraz şükür enerjiniz, enerjisinde olmanız öneriliyor size buradaki kartta. Güzel şeylere e, odaklan diyor şimdi. Bakın burada hem kaygı hem takdir kartı yan yana çıktığı için hayatında güzel şeyler olacak. Ufak tefek şeyleri sorun etme, büyütme. Elindeki şeylere bak, şükret. Çünkü şükür enerjisi e, yayılan bir enerjidir, çoğalan bir enerjidir. O yüzden kaygıdan uzak dur ve minnet ve şükür enerjilerinde ol diyor sevgili yengeçler. Dip noktalarda olmamaya dikkat edin. Evet, yine güzel bir çakra kartı. Dördüncü çakra, yani kalp çakramızdan bahsediyor. Ee, şifalanma sürecini temsil eder yeşil ışığıyla, yeşil çünkü şifalanmadır biliyorsunuz. Ee, bir şifalanma sürecinde olduğunuzu temsil edebilir. Belki yakın zamanda e, kalbiniz kırılmış olabilir. Bununla alakalı bir iyileşme sürecini temsil eder arkadaşlar. Belki artık o sıkıntıları geride bıraktınız ya da hala bunların izi varsa geçmişten gelen sıkıntıların artık biteceğini, artık sizin de bunun için biraz çaba harcamanız gerektiği, belki olumlamalar, belki dua, belki meditasyon sanki size iyi gelecek, kalbiniz biraz yaralanmışsa. Tabii bazı arkadaşlarım için de sevgiyi yaydığı, e, sevgi enerjisinde olduğu bir haftayı da söyleyebilir bize. Ee, belki bu yüzden ilişkileri hayatınıza çekiyor olabilirsiniz. Burada da bir ilişki teması vardı biliyorsunuz. Hayatınızda yeni başlangıçlar var. Evet, hem şifa enerjileri iyileşme sürecini de temsil edebilir. Dördüncü çakra kartı. Evet, bakalım meleklerimiz ne diyor sevgili yengeçlere. Yengeç burcu. Baş melek İsrafil. Bakın burada da şifa enerjileri var. Her iki kartta da şifa teması var. Burada da diyor ki bakın, şifa meleği yanında şifa çalışmanı destekliyor. Evet, şifa çalışmaları ile alakalı meleklerinizden yardım da isteyebilirsiniz. Bakın burada baş melek İsrafil'i gösteriyor. Ee, size şifa e, çalışmalarında enerjilerle çalışıyorsanız özellikle e, size yardım ve destek e, edebilir. E, sadece size ondan yardım istemek kalıyor. Yani siz isteyin, o size yardım etsin. Evet, çok güzel. Bir de aklımızdaki kişi ne diyor? Buna bakacağız. Son olarak yengeçler için. Bakalım ne diyor yengeçler aklınızdaki kişi. Seni çok arzuluyorum diyor bakın. Evet, güzel.
Evet, aklınızdaki kişi seni çok arzuluyorum dedi. Güzel cevap. Güzel mesaj. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Güzel bir hafta olsun. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle.